Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ümit Akbulut ben. Beyler bugün Sincan'da güzel bir abimizin kuşlarının yanındayız. Kendisi eski kuşçudur ama kuşlarını bilen biliyor. Sincan'da Ümit dedi ben röportaj yapmayayım dedi. Biz de saygı duyduk kendisine. Şimdi kuşları arkadaşlar size tanıtacağım. Gerçekten eski damar güzel hayvanlar. Buranın eski beslenen kuşlarından şu şekilde dumanları falan var abimin. Bakın beyler. Şöyle yavruları var. Yavruları biraz ezilmiş. Onun için azaltacağım diyor. Şu yavruları biraz ezilmiş. Hakikaten de kuş çok. İyi de yavru almış ama beyler ne kadar az olursa o kadar iyi diyor. Hep aynı beslediği kan kuşlardan. Ah, Allah. Sahiplendik arkadaşlar. Şöyle bakın beyler, yirmi yaşında kuşlar var burada. Şu dumanlılarına bir bakın. Şunlara bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Abi bunlar uzaktan atanlar mıydı?
Atar bunlar kardeş.
Evet. Şöyle nerede o? Bak bak şu erkeğe bak. Kuşların atası bu beyler. Ben zaten kuşları biliyorum. Şöyle bakın hep tek kan kuşlar var. Kuşlar biraz ilgisiz kalmış arkadaşlar. Bir de çok kuş var. Yoksa abim severek besliyor bu hayvanları. Bakın şu kuşlara bakın. Hep aynı kan. sekiz yaşında bir tane dişi. Biz burada bir saattir sohbet ediyoruz. Kuşlar alabilmek için. Şöyle bakın arkadaşlar kuşlara. Dumanlardan falan, bıyıklılardan hep aldık inşallah. Şu alaya, ala erkeğinde. O ala dişi bu ikisinin mi yavrusu abi?
Evet.
Bu ikisinin çok güzel bir tane ala dişi yavrusunu aldık. Yok kırganat. Şöyle bakın. Yavrular biraz üzülmüş. sekiz dokuz yaşında kuşlar var arkadaşlar burada hep. Çok güzel hayvanlar var. Hareketli hayvanlar var. Hep uçan kuşlar var. Abimin yeri büyük ama kuş çok ilgilenemediğinden dolayı
Şu şekil,
uçanlardan bir dört, dört takım aldık.
şu şekil bozduman ikili de çıkar bak.
Evet. Şöyle. Bir dört takım buradan kuş aldık arkadaşlar. Bir takım da bana hediye etti. on tane kuş aldık. İnşallah yarın akşam çıkartacağız. Şu şekilde arkadaşlar duman benekler, duman perçemler, duman benekli perçemler, duman killer, gök kırganat. Bu gök kırganatın erkeği yok mu? Bir tane hep dişi mi?
İki.
Hmm. Şöyle bakın beyler kuşlara.
Zamanımız yok işte, çalıştığımızdan dolayı uçuramıyoruz, kalabalık.
Evet. Kuş bayağı çok arkadaşlar.
Çok çok ürettik.
Bunların hepsi damızlık. üç dört yaşında oynayan kuşları aldım arkadaşlar ben de. Genç kuşlardan da var. Hep oyunları seçtik aldık. Şu kuşa bakın beyler. Gerçekten de bu kuş tarihi eser. Şu perçemli falan. Çok güzel hayvanlar beyler. Eski kuş. Kaç yaşındaymış abi bu kuşa?
Şu erkek yirmi yaşında.
Bu erkek yirmi yaşında beyler. Hala da yavrusunu alıyor.
Şu diş ana baba yedi sekiz yaşında şunlar.
Bunlar sekizer yaşında.
Dumanlı perçemleri. O duman erkekleri torunları bunlar hep.
Evet. sekiz yaşında daha torun diyor bunlara beyler. Bunların hep yavrularından aldık arkadaşlar. Abi kuşların özellikleri nasıldı sen?
Ya bu dumanlı dediğim kuşlar zaten iki senedir ben uçuruyorum abi.
Evet. Şunları aldık beyler.
Daha da buradan vereceğim kuşlar var sana.
Metrajları nasıl abi bunların böyle?
Abi ortalama kırk metre diye fazlası var.
kırk metreleri görüyor değil mi abi?
Görüyor, rahat görüyor.
Sefer sayısı yirmi aşıyor.
Geçer. yirmiyi geçer.
Arkadaşlar kırk metresi var diyor kuşların. Gerçekten de ben abiyi biliyorum. Kuşlardan yana sıkıntı yaşayan beni bulabilir. Dumanlar, duman benekleri. Hep aynı kan arkadaşlar. üç tane kuştan üremiş kuşlar. Aynı kan kuşlardan aldık. İnşallah.
Yani şu anda hazır kuşlar var burada.
Evet, hazırlar bana anlattı. Ben de size anlatacağım beyler. Hazır kuşları aldık. Akşam olduğu için çıkartamıyoruz kuşları dışarıya. Geç geldik.
Evet.
Gerçekten de çok güzel oyunlu hazır kuşlardan aldık beyler. Arkadaşlar yarın cuma akşam arkadaşlar inşallah YouTube'da canlı yayın yapacağız. Orada bu kuşlardan sahiplendireceğiz. Bir on tane aldık. Bir çiftini bize hediye etti de onu da çıkartırım. Alınan olursa alır, veririz. Yoksa kendimiz besleyeceğiz beyler kuşlardan. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.